Google Asistan öğretiyor. Evet arkadaşlar, bugün size CapCut'ta nasıl basit de olsa edit yapılır onu göstereceğim. Medya ekle ile videolarını aktarabilirsiniz. Eğer kütüphane kısmına tıklarsanız hazır memeleri görebilirsiniz. Videoya ihtiyacınız varsa buraya bakın. Mesela ben bir video attım. Ses kısmı da müzik seçmenize yarar, içinde bazı popüler müzikleri bulabilirsiniz. Ben bu müziği kullanacağım. Çıkartmalar kısmını videolarınızda kullanmanızı tavsiye etmem, bence amatör gösteriyor. Geçişler ise iki ayrı videonun arasına konur, geçişi güzelleştirmek için kullanılır. Animasyonlara bakalım. Animasyonlar videoya intro ve outro verebilmeniz içindir. Dilerseniz keyframe ile de yapabilirsiniz. Şimdi size çoğu videoda gördüğünüz o mistik sesin nasıl yapıldığını anlatacağım. Bence bunu kesinlikle kullanmayın.
Video.
Şimdi anahtar kare nasıl yapılır onu göstereceğim. Böyle kendi efektlerinizi yapabilirsiniz. Bu şekilde aynısı renk içinde yapabilirsiniz. CapCut'un altyazı programını deneyeceğiz. Önceden yaptığım bir videoyu attım. Görmüş olduğunuz üzere oldukça iyi. Google Asistan bugünlük kaçar.